Evet, Bora abim gelmiş, hoş gelmiş. Sıradaki şarkımı ona gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Emreciğim, seviyoruz seni.
Eyvallah abim, ben de seviyorum.
Allah razı olsun.
Ben suyumu kazandım da içtim, ekmeğimi böldüm de yedim.
Allah Allah.
Ben suyumu kazandım da içtim, ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm. Sesim doldu sessizliğimde. Seviştiğimde oldu benim. Sen de başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi. Hayatın hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şey istemedim, seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi. Hayatın hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şey istemedim, seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi. Ne olur, ne olur.